Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte istediğiniz ev turu videosu geldi. Bir önceki videomda da söylemiştim zaten. Evimin dışı böyle arkadaşlar, arkası böyle. Arkadaşlar 22 tane beynim var evimde. Bir de böyle şey var. Papatya tablo var. Hemen evimizin içine girip arkadaşlar böyle burada şeyler var. Alınıyor bunlar. Şöyle ilk önce parkur göstermek istiyorum. Aa, evimden o kadar zor bir parkur <laughs> yaptım ki arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Aa! Hep düşerim. O yüzden arkadaşlar. Aa, o yüzden ilk önce parkurla başlamak istedim. Çünkü arkadaşlar parkur en zoru. Yani parkuru yapamıyorum. Heh, şükür. Abdülkerim diye birisi gelmiş. Abdülkadir diye birisi gelmiş evime. Ay neyse. Hayır, söyler olamaz. Neyse. Sorun yok. Öf arkadaşlar. Sinir edici işte bir yönü var bunun. O kadar zor yapmışım ki parkuru. Öf. Evime birisi geldi. Parkur yapmaya çalışıyordu ama yapamaz. Çünkü aşırı zor yapmışım. Çıkıyor evden. Yeter artık, gerçekten yeter. Arkadaşlar eğer geçemezsem şey yapacağım. Uçurtmamla geçeceğim orayı çünkü geçemiyorum. Bekle dur şöyle. Bekle olmadan. Şöyle girelim yok. Arkadaşlar uçurtmayla geçeceğim eğer tekrar edeceğim, eğer olmazsa artık uçurtmayla geçeceğim arkadaşlar orayı. Arkadaşlar ilerliyoruz. Ha, artık geçeceğim, yapacağım. Aa, o da bu fotoğraf ve fotoğraf çekti.
Neyse. Evet arkadaşlar, uçurtmayla geçeceğim orayı çünkü olmuyor. Uçurtmamı alıyorum. Ve şöyle uçuyor arkadaşlar. Şu parkuru gördünüz. Heh. Tekrar uçuruyor. Böyle bir parkur arkadaşlar. Sonra böyle zıplıyorsun. Buradan geçiyorsun. Şu buzlardan geçiyorsun. Bu yeşil yerlerden geçiyorsun. Sonra buraları atlıyorsun. Geçiyorsun, geçiyorsun. Kazandın. Oy, huu, kazandın. İşte böyle arkadaşlar. Bu arada bunu tanımıyorum. Ondan sonra parkuru bitirdikten sonra arkadaşlar burada şeyimde efsane bir balığım var. Burada hayvanımı beslemek için. Mesela hayvanım yemek yesin birazcık. Acıkmış galiba zaten. Şu an yemeğini bitir. Öyle arkadaşlar. Bunlar var oturmak için. Serinlemek için bu var. Böyle oyun için var. Böyle işte arkadaşlar. Tablo var. PKXD pastası var. Ve benim şeyde seçtiğim. Duvar temasını seçmiştim ben. Oradaki aldığım şeyler var. Yine burada bir tane PKXD pastası var ve bir tane çiçek var. Dolaplar var arkadaşlar. Burada da var dolap. Burada da şey var. Pencere var. Dolap. Yine burada dolap. Burası arkadaşlar çalışma masası için ama masam yok. Burada yatağım. Aldım kupam. 2025 kupası. Dolap falan mutfak şeyleri var burada. Bunlardan o kadar çok 3 tane koydum ve daha da var hala elimde ücretsiz. Masalar var. Oyun yapmıştım. Oyundan kalma masalar var. Burası da tuvalet. Yani burayı anlatmaya gerek yok zaten. Ama şeyi fark etmemişim. Hem burada halı var hem zaten de bunun şeyinde halı var. Ama bir şey olmaz. Zarar olmaz. Arkadaşlar ortada halı var. Arkadaşlar şey halısı var. Tablolar falan var. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Aa, tavanı gitti. Mobilyalar çıkart. Ne oldu be? Hı. Arkadaşlar bir şey oldu az önce. Neyse ki düzelttim.
Olmuyor hala. Neyse arkadaşlar, ben şunu bir düzelteyim. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar şöyle dıştan bakıldığında böyle. Ve arkadaşlar hala bir sürü şeyim var ama artık evime sığmıyor. Yani böyle bile çok karışık duruyor. Televizyonum var. Buraya bir tane halı koydum. Ama bence şey olsa daha güzel olur. Yani evler için daha büyük bir halı. Bu mesela bunun gibi ama yani bu bile küçük. Daha büyük halılar olsa ya da evde kendiliğinden bir halı olsa daha güzel olur. Burada yine çekildi bir tane fotoğraf. Buraya da yanlışlıkla aynısını koymuşum. Yukarıyı zaten görmüştük. Böyle oturursun. Aa, bu da uyuyor. Neyse arkadaşlar, oturursun. Ama ilk önce şunu açayım arkadaşlar. Çünkü aç. Heh, bu güzel arkadaşlar. Burada böyle izlersin. Veya şöyle şuraya geçer izlersin. Evet arkadaşlar, böyle izlersin. Yani ben kendi zevkime göre güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. Hamburgerini alırsın. Oturursun. Yersin. Ondan sonra bir tane de içecek alırım. Şöyle limonata. Otururum. İçerim. Ödülüm gelmiş. Burger yiyince para veriyormuş. Neyse arkadaşlar. Yatağımıza da yatarız falan. Gece olmuş galiba. Yok, sabah oluyor herhalde. Posterleri falan var burada. Arkadaşlar, evim kendi tarzıma göre, kendi zevkime göre. Umarım ben evimi beğeniyorum, seviyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir evimi. Efsane bir balon falan koydum buraya da. Zaten bir tane vardı. Arkadaşlar neyse. Bence artık kapanışa geçebiliriz. Kapanışı evimin dışında yapmak istiyorum. Arkadaşlar hemen evimin dışına da çıkayım. Altta da bir tane yanlışlıkla arkadaşlar fotoğrafı bir şey olmuş. 22 beğeni falan var arkadaşlar. Burada da yumurta var. Bunları göstermiştik galiba zaten, şunu falan. Arkadaşlar neyse.
Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like, like, like. Bye bye.